Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Erzurum Ticaret ve Sanayi Odası'nda konuştu. Gündeminde EYT çalışmaları vardı. Teknik çalışmalarımız tamamlanmak üzere dedi.
Yüce Meclis'in kararına sunacağımız teknik çalışmalarımız EYT ile ilgili tamamlamak üzere.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Erzurum temaslarını sürdürdü. Erzurum Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu'yla kahvaltıda buluştu. Kamuoyunun yakından takip ettiği EYT çalışmalarındaki son durumu Erzurum'dan paylaştı.
Eskiden dijital ortamda kayıtlar tutulmadığı için o yıllarda işte falan işletmede çalışmış, oraya girmiş, oradan çıkmış, başka bir yerde çalışıyor. Bunların herhangi bir kayıp olmasın, herhangi bir kayıt dışında kalanların da kayıt içine alınması, tespit edilmesi, bunların dijital ortama aktarılması konusunda çalışmalarımız etraflı bir şekilde, yoğun bir şekilde sürüyor. Yurt dışından çalışanların veya yurt içeride Türkiye'de çalışmış, sonra yurt dışına gitmiş olan işçilerimizin, emekçilerimizin talepleri var. Tüm bunları bitireceğiz inşallah ve o konuda da gerekli tedbirleri alıyoruz.
İşverenin kıdem tazminatı yüküne ilişkin de konuştu Bakan Bilgin. Hazine destekli Kredi Garanti Fonu tarafından kredi desteği verilmesi için hazırlıkların sürdüğünü söyledi.
Kıdem tazminatının ödenmesi konusunda KGF'den bir kredi verilmesi. Maliye Bakanımız Nurettin Nebati Bey de bu konuda görüştük. Nurettin Bey de zaten kamuoyuna da yansıdı. Bu konuda hazırlıkları yapıldığını kamuoyuna kendileri de aktardılar. Süreç başladığı zaman bunlarda herhangi bir sorun olmayacak, bir aksama olmayacak. Bu meseleleri çözerek Türkiye ilerleyecek.
Sözü Erzurum'a da getirdi Bakan Vedat Bilgin. Erzurum'un sanayi alanında gelişmesi gerektiğine vurgu yaptı. Sorunların çözülmesi lazım dedi.
Bölgenin kalkınması için bu sorunların çözülmesi lazım. Mesela 6. bölge kapsamına alınması Erzurum'un bence fevkalade önemli. Bu konuda gerekli çalışmalara ben de katkı yapacağım. Diğer konuda da, diğer teşvikler konusunda da özellikle Erzurum'da sanayinin gelişmesi konusunda istihdam teşvikleri, diğer konularda da gerekli hassasiyeti göstereceğiz.
Bakan Bilgin'in ardından AK Parti Erzurum Milletvekili Selami Altınok da Erzurum'un sanayisine ilişkin konuştu. İkinci organize sanayi bölgesinde yaşanan zemin talihsizliğini hatırlattı. Hiç kimseyi mağdur etmeden sorunu çözüyoruz dedi.
Baharla beraber ikinci organizede kazmayı vuracağız ve çok kısa bir sürede inanıyorum ki 10 binleri bulan rakamlarla istihdam sağlama imkanımız olacak.
Erzurum Valisi Okay Memiş de üretim ve sanayi vurgusu yaptı. Çalışmalarımız var ifadelerini kullandı.
Üretime yönelik ve sanayiye yönelik ciddi projelerimiz var. Erzurum'un tarihi kimliğiyle birlikte sanayileşmiş de bir şehir olmasına büyük gayret sarf ediyoruz. Bölgemizdeki diğer illerle beraber bu kalkınmadan payımızı alacağız. Evet, Türkiye'nin doğusundayız. Bundan da hiç şikayetimiz yok. Doğuda olmaktan dolayı hatta gurur da duyuyoruz.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ise bölgenin sanayi alanında geri kaldığını ifade etti. Desteklenmesi gerektiğini söyledi.
Hakikaten bölgemizin sıkıntılı olduğunu, ticarette de neyse de sanayide çok geri kaldığını, mutlaka bunun desteklenmesi gerektiğini ben de ifade ediyorum.